Tava tava. İki baygın, iki baygın.
Bak şu
Baygın.
Aşağı gel. Aa, arabayı alıyor. Tek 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 tek.
İki badisi var.
Oyna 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 oyna.
İki badisi var abi. E, Beril'la.
Arkadan kaçtı.
Destek.
Kaçamaz ya. Nereye kaçıyor?
Duvar arkası. Gel benimle.
Asal sen neyim?
Helal.
Tava tava tava.
Tavalsanıza.
Tavala tavala.
Abi
Ba buggy geldi.
Ay.
Başka buggy geldi. Bir baygınları var.
neredeler abi?
Ee, evde Furideler.
Arkada kanka. Berk çok açıksın Berk. Berk çok açıksın Berk. Berk öleceksin gene amına koyayım.
Berk abi aynen çok açıksın.
Benim canım yok. Can basıyorum.
Buraya geçiyorum. Abi buraya
Berk geç, Berk geç, Berk geç. Geç, Berk, Berk geç.
geçtim.
Yo Berk'e Berk'e. Pardon. Şey Berk işte, Berk ya.
Abi a- az bir az bir bekle abi. Bekle, vurdum onu, bekle. Bekle, vurdum onu. Abi biraz bayılırsam gelmeyin.
Şurada altı x alabilir miyim?
Al al al. Her şeyi gör zaten. Uzatılmışım kaldı orada.
Bayılırsam gelmeyin.
Hadi, hadi iyisin gene hadi.
Bu da öyle.
Tamam.
Bittiler.
Temiz. Ve
Dua et ben orada loot peşinde yoksa aa.
bu gibisin şu tiplere bak şuna.
Oğlum biri benim dikeyimi çaldı orada. Dikeyimi kim çaldı?
Ben.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Vardı.
Senin götü boklu dikeni ne yapayım ben ya?
<laughs> Dikene sahip çıksana kardeşim. Malına sahip çıkmıyor.
Al abi al.
Geldi.
Abim gelen var.
Geç önüne.
Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor.
Amına koyduğumun gözü çık çık çık. Çık amına koyduğumun gözü.
Oy çok vurdu kanka.
Bir şey mi var onda?
Bilmiyorum çok pis geliyorlar.
Kafa geliyor.
Bir şey var, bir şey var abi. Bunda bir şey var, het atıyor. Hile bu. Hile hile ya. Hile ya.
Bunlar bizi sikecek amına.
Bir iki badisi var birinin. O baygın.
O kadar vurdum yani. Bırak da bay artık yani.
Taylan soldan oynayalım mı biz? Sağdan veya soldan.
Kaya var.
Abi bana fark etmez.
Ah be canı bir.
Nerede? Nerede?
Bence sağ sağlam oynasak daha mantıklı.
Burada biri var bir tane arkada.
Kaya var hemen şu kaya. Taylan abi birini sağdan açık alın.
Bu baygını bitiriyorum.
Birini sağdan açık alın.
Baygını bitirdim.
Abi sağdan açı alsanız açıklar.
Bekle bekle. Sağdan gidiyorum.
Hasan abi teksin.
Açmıyorum.
Bekle.
İki baygın, iki baygın.
Bekle.
Kaçlar orada?
Abi orada iki baygın da burada bir baygın var. İki olmaları lazım.
Kanka son bir kaldı.
Bak bir eksik, dikkat.
Bir eksik.
Yerde yatıyor. Burada bir yerde yatıyordur kesin o.
Tepede mi bir de bitirir, bitiriyor olabilir.
Ev, ev gel.
Tepededir ya.
Ev gel, ev gel. Gel arkamdan. Çıktım.
One hour later.
Kasıyor.
Arkadaşlar.
Kanka, kanka büyük bir hastane.
Direkt böyle girmeseydi keşke.
Oo, drop bug'a girmiş fazla. Değil mi?
Ananı sikeyim. Kanka bot.
Ne oluyor? O headshot body, headshot body. Headshot body, tamam.
Şu evi alsana abi.
O, hocam basacak, hocam basacak. Aa, kim gene Hasan abi atladı arabadan.
Abi can, can yok, ben bayılacaktım.
Oo Berk abi, Berk abi. Ulili ve olala. Ya bir dur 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 gösterme Berk, Berk abi.
Ay bayıldı gene bu ya. Kaldırın bakayım şunu.
Abi o şu yolun ortasında durursam bayılırım abi zaten. Yolun ortasında durdun oğlum.
Abi ben sizi koruyorum buradan. Rushlayamazlar.
Abi bir an atlayıverin aracı hemen hızlıca.
Sis atak abi, dur sis atak.
At hadi sis atıyorsan.
Bir, girdiler birbirine.
Berk
Tamam abi çık çık
Çık çık çık.
abi durma durma abi, devam et devam et.
zaten aracı tepenin arkasına alman lazım hasar yemeden.
Ya ben hasar yemem.
Abi Hasan abi.
Amına koyayım beni alsana. La beni bakayım beni.
Hasan abi unuttum
<laughs>
Abi.
Berk abi.
Ben bu timden değil miyim ya? He? Ben bu timden değil miyim arkadaş? Ben başka bir yerde mi savaşıyorum ya? Ben başka bir ilde mi çatışıyorum?
Ulan gittim dik. Ben bir kas bakayım.
Kanka fırının önündeki tepe abi. Fırının önündeki tepe fırında dolu.
Lan adam. Geldi.
Lan herif önümde önümde.
Abi adam. Merak ediyorum, kapıyı açın çabuk kapı.
Geldi. Öbürü geldi.
Bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
Buraya gel.
Furinin önündeki tepe dedi Berke.
Abi tepe de var, burası da var işte. Ben tepeyi önce gördüm. Burayı da sonradan geldiğimden gördüm.
Diğer arkadaş nerede? Var mı alan?
Kardeşim ayak sesi. Var var. Ayak, ayak izi var.
Şurada var.
Bekle.
Şurada var. Yakının sesini duymadım.
Bekle abi. Acele etme. Acele etmeyin. Bekleyin.
Tepeyi gördüm, tepeyi gördüm.
Benim kitim yok ya. Bu çocuğun kiti yok ya.
Tepede bug var.
Oo ben de vurdum, çok güzel de olmadı. Gel gel. Taylan gel buraya.
Abi azıcık ayakta mı oynasan ya? Ya yeter abi, bıktım ama artık ya harbiden.
Ee,
Kit atın bakayım bana.
Yok abi, iki tane vardı, birini Berke'ye attım, birini de şimdi bak. Bize gelmiş, dibimize gelmiş, şurada adam. Baygın bir. R T G Memo, R T G Memo.
ha reto. Tamam.
R T G Memo.
Sikeyim atmayacağım ben.
Abi bomba varsa bombalayın.
Son adamı tam işaretimde. Son adamı tam işaretimde.
Bomba gitmez oraya.
Nerede?
Son adam değil, değil, şurada ikiler, şurada ikiler adamlar.
Şurada da bir kişi. Oo.
Ta, al, al şeyi. Şey al.
Safe'im.
Nerede o? Ne yapıyorsun orada?
Berk abi.
Ha? Ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Dikiz ateşi açmış bakıyor bana.
Tamam arkanda onlar.
Çok.
Arkanda arkanda.
Ya şu evde var.
Oğlum ben benim ısınmadı, olmadı.
beş elli altı yok ki ben de öyle sıkayım. Arka tepede alanda değil.
Abi şu evde de vardı en son.
Ya ev, ev onu ev onu vurdu şu an. Sol tarafı vurdu da sol taraf da onu vurdu şimdi.
Abi arka tepe bu alanda.
Ya, video çıkacak bunları vurursa.
Helal. Görüyor musun?
Memo hadi lobi. Hadi Memo lobi. Oynamayı öğren de gel ama ya.
Abi
Ee, belki ben şu yana atlıyorum.
George Pool bunları darlıyor. George... Abi George Pool da bunları darlıyor.
Şuraya almamız lazım. Adam burada burada. Adam bu, bu tokide. Buradan gelme, buradan gelme. Bu tokide.
Hasan abi ben arka arka tarafta çatı yapıyorum.
ben bu çatıyı aldım abi.
Tamam, biz de çatı yapalım.
De ben
Adamı görüyorum, baygın vereceğim.
Ben.
Verme ya, boş ver, yazıktır günah.
bekle bekle.
Ya Hasan önümdeki mermileri niye aldın sen şimdi benim?
Body'si var.
Baygın bir.
Şurada ikinci kat. Şurada ikinci kat.
Çık gari.
Ben buraya baydım.
yetmiş iki eve girmişsin. Bir yere çıkamıyorum.
Bitiremedim. Arkada duvar var. Arkada duvar var. Solda ses duydum. Hasan abi sen mi zıpladın orada?
Ben ben.
Sol, sol, bak şuraya geçiyor bak. Body yedi, body yedi, body yedi.
Tamam tamam gördüm.
Bir dakika bakıyorum ben sola. Tamam sol buradan gelemez, bekle.
Hasan abi.
Tamam ben yattım ben buraya.
Şu evin arkasında.
Tamam yattım ben buraya, bekliyorum onu.
Aşağı düştüm.
Oo, alanı bunlara vermiş.
Ben de Hasan'la oynuyorum orayı. Siz öne bakın.
Toki mi baydınız?
Şura. Aynen.
Hayır hayır. Evet, tamam. Bizim şurada beyaz evde var Hasan bir tane.
Tamam kanka ona bakıyorum ben.
Abi. Taylan abi sana gelsen bana sargı bez atar mısın?
Birazdan çıkacak o oradan.
Evet, ben sana geleceğim gelemedim.
otuz saniyemiz var, belki bizim çıkmamız lazım. Bakıyor kar var bitmez. Keskin var.
Bir vurayım mı?
Keskin var kanka.
İndiririm aslında da.
Badisi var oranın. Var abi. Kar doksan sekiz var.
Baydı onu.
Gel. Aşağı gel Berke. Aşağı inebilecek misin?
Hasan gel şuraya karşıya geç Hasan.
Geldim abi.
Şu evi alalım.
Şuraya on tane yaptım bak. on bandaj bıraktım buraya.
Heh tamam burası iyi şu an.
Kanka sol, solum var ha.
Karşıya geç arkadan geçebiliyorsan ama sen orada yersin yan taraftan.
Burası alanda.
Hiç elleme. Evet alan geldi onlara.
Sola ne oldu abi?
Hasan onu nasıl çaldın çok merak ettim bir an.
Eyvallah.
Aa, aa abi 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 düşürdüm.
Helal helal. Dön.
Oğlum ne oluyor lan? Sağ Toki'de de var, solda da var.
Berk.
Atladı.
Ben bir bayağı yedim.
Atladık.
Abi
Dur sesini
Kanka atla, kanka.
bize geliyor.
dur. Bir saniye sessiz abi.
Oynayabilir.
Giremez giremez.
Tamam. Ön, ön free, ön toki.
Şu an giremez.
Kalan adamlar ön toki. O atlayan da ön toki'ye geçti.
Bir dakika ben bir can basmam lazım. Bayağı bir yedi. Oo, üst katta.
Buraya gelsene Berk abi.
Tayland'dayım şu an.
Gel abi bana.
Geliyorum. Sen gelsene artık.
Baygın
Helal.
Bana kit lazım.
baygın. Baygın orası.
Bir molotof aynen. Helal be abi. Baygın biter merak etmeyin. Yakın var çıktı.
Yakın geldi öldü.
Bu ne yapıyor lan? Bir dakika, bir dakika bekle, bekle, bekle.
Lan oğlum öldü. Abi herif hasar vurdu.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi
Bir dakika, kit var mı o salakta?
al al kit abi, al kit. Al.
Tamam dur dur buldum kit dur.
Atlayacaklar. Atlamaya da.
Atlayamazlar. Ne sargı bezi ya? Sargı bezi kullanıyor diyor.
Bu topu daha yeni buldum amına koyayım. Adama bak. Ya bombayı alamadım.
Helal. Ben şuraya geçeyim mi?
Lan.
İşte ben de onu düşündüm de bay bayağı da şey yaptım. Biraz.
Berk abi teksin.
Ben biliyorum ya. Aa, sakin ol. Ay. İkisi de orada bak, merdivenden çıktım, ikisi de sağlı sollu durmuş merdivende.
Tamam kanka acele etmeyin.
<laughs> Sıkmadılar.
Tamam bekle.
Sakin abi.
Aşağı atladı abi.
Baş.
Şurada aşağı atladı. Yukarıya atladı. Şeye. Burada.
Arka var abi, arka var, arka var.
Helal.
Arka o arka tam içeride var.
İki baydım. Birinci canı yok. Birinci canı yok. Çıkma ama bekle. Atladı atladı.
Kerem kal.
Helal.
Helal be abi, oyuncusun sen.
Helal. Canı yoktu oğlum.